Nerede? Buraları ne yaptın sen? Boğaç burada duruyordu.
Allah'ına.
Ya.
Daha ev yok ortada, kavga ediyoruz ya. Allah, creeper var, gir içeri. Git git geri git geri. Yazık, şunu nasıl öldürürsün ya? Ya en son ne yapıyorduk Ece? Nerede kalmıştık?
Hiçbir şey yapmıyorduk. Birkaç hiçbir bölümdür de hiçbir şey yapmıyorduk.
Evet, bir süre daha hiçbir şey yapmadık.
Çünkü senin gerizekalılığın yüzünden adamımızı da kaybettik.
Evet ya, adamımızı kaybetmemiz hoş olmadı. Demin
Sonra çok güz- çok güzel bir yer bulduk ve oraya sen tarım yapmak için böyle bir golf sahası kurdun.
<laughs> evet, çok çirkin oldu, bu ne ya?
Saçma sapan. Ee, bu ne Boğaç?
Bir de yanlış yapmışım.
Olsun.
O da kötü oldu. Evet.
Aqua park kurmuşsun Boğaç.
Dur dur, şöyle düzeltirim ben burayı.
Harika.
Ne yapıyorsun? Suda eğleniyor sesini çıkarmaya çalışıyorsun.
Hayır, aqua, aqua park kaydırandan kaydım.
Orada bir sıkıntı çıktı. <laughs> Aqua kapak.
Bu niye böyle?
Bir yanlış yapmışım. İkili ikili yapacaktım.
Ya doğru yapmadığın her türlü belli de şu anda.
Allah Allah. Sen de git kendine bir uğraş bul ya. Odun toplasana. Oduna çok ihtiyacımız var.
Bütün hayvanları öldürmeme izin vermiyorsun.
I wonder why.
Ben buralarda birkaç tane yarasa gördüm aslında. Onların peşine düşsem diyorum.
Gerçekten daha amaçsız bir şey bulamazdım bu hayatta.
Diyor yarasa ya deli misin? Büyü yaparsın.
Yarası ya diye bir şey yok. Şunu istiyorum senden. Ağaç topla ne olur. Bak, oyunun bir kısmı sıkıcı geçecek ve bu sıkıcılığı hızlı atlatmamız gerekiyor. Anladın mı? Gerçekçi oynuyoruz biz bu oyunu.
O zaman o tamam sen git sıkıcı sen sen sıkıcıysan yap hadi git.
Yoksa ben de biliyorum kamera. Kardeş ben de biliyorum kameranın dışında donanım yapalım, şey yapalım ama senin bu oyunu iyi öğrenmen gerekiyor. Bensiz de hayatta kalabiliyor olman gerekiyor burada. Benim erkek olarak görevim bu doğada seni bu zor yaşam şartlarına alıştırmak, eğitmek.
<laughs> Hadi lan senle yapmak istemediğin için.
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle değil ya. Çok yanlış anlamışsın.
<laughs> Ama odun toplar mısın lütfen? Rica ediyorum.
Tamam. Tamam sus artık. Aa burada at şaha kalktı. Bunu da mı öldürmeyeyim?
<laughs> Hadi onu öldür be. Ha? Madem şaha kalktı.
Bu ha
At şaha kalktı diye bir şey istemiyorum bu hayatta.
ağaçları eksle mi kesiyorduk?
Evet. Gerçekten şu an ne yaptığımı hiç bilmiyorum ya Ece. <laughs> Girdik bir yola ama bakalım. Hem de hiç bilmiyorum. Ece. Arada ses ver.
Ne?
Uzaktasın şu an. Endişeleniyorum.
Biliyorum. Peşime düşme diye susuyorum ama.
Düşeceğim. Ece, senin taklidini yaptım, oldu mu? Tamam.
Hayır. Hmm. Aksım kırıldı bu ağaç.
Neyin argosu?
Nasıl yapıyorduk? Dur ben bulacağım.
Deneyerek bulabilirsin onlar.
Ay, crafting table'la domuza vurdum.
Just an ordinary day for you.
Hmm.
Şimdi <clears throat>
Bir şey diyeceğim. Benim iron'ım var. Iron Axe diye bir şey var mı?
var. Yapabilirsin.
Peki Diorite'im de var. Diorit Axe diye bir şey var mı?
Yok.
Ne biliyorsun?
Hadi dene bakalım var mı?
Denedin mi hiç?
Evet.
Yokmuş Boğaç.
Şey,
Ne?
ee, bu sıkıcı kısımları geçtikten sonra Minecraft'ta seni en çok heyecanlandıran şey nedir? Onu yapalım.
Hmm. Ee, tavşan.
Tavşan mı avlayalım? Harika bir plan.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an ne yapıyorsun?
Ne? Ee, crafting, crafting table'ımı yaptım. Kırdım.
Niye kırdın?
Nasıl alacaktım sonra inventörüme?
Değil mi? Neredesin peki?
Diyor, bir şey diyeceğim. Bu otlar aksla rahat alınmıyor ya. Aman şeyler.
İki axe yapmadın değil mi?
Tahtalar. Hayır.
Normal axe.
Aks. Stone axe.
Odunlar.
<laughs> Evet.
Gerizekalı. Eminsin değil mi odun şey yaptığını?
Bir kere daha sorsana Boğaç, belki emin değilimdir.
Gerçekten sana hiç güvenim yok ya. Ama olması lazım. Bir ya normal süreyi uzun zannediyorsun sen.
Bence de olması lazım diye güvenim.
Ya da bir yanlışlık yapıyorsun. Bence kesin yapıyorsun ya.
Yapmıyorum. Sus tamam, sen Kaya Çilingiroğlu için yapmakta oldun. Golf salona devam et.
<laughs> Aklına golf deyince gelen tek insan o sanırım Türkiye'de.
Evet. Hayır, bir de Feraye.
Golfle bir alakası. Onun şeyi çok komikti ya.
Beraber golf oynayalım.
Ferrari muhabbetinde siz Ferrari'yi nereden tanıyorsunuz diye böyle yakalanmak gerçekten dünyanın en kötü yakalanma biçimi sanırım.
Nasıl tanıyormuş ben bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Bu Ferrari almış.
Bilmiyorum.
Gazeteciler de Ferrari ile ilgili bir soru soruyor.
Evet.
Ferrari'nizin ka- kaça aldınız falan diye sormuyor büyük ihtimalle. Aklıma soru gelmedi. Ne soruyor olabilirler ya? Ferrari ile ilgili.
Oh, nasıl köylüsün ya?
<laughs> Düşünsene gazeteci öyle soruyor. Kaça aldın abi? Ya şey de ucuzmuş ya. Ferrari'den de öyle bahsedildiğini zannetmiyorum. Tahtakale'de bir yer var. Evet.
Bu açık hikaye anlatmayacaksın değil mi?
Bayağı anlatmıyorum ben. Şey, e, Ferrari ile ilgili bir soru soruyorlar işte. Ondan sonra <laughs> adam da diyor ki siz Ferrari'yi nereden tanıyorsunuz? Sonra bunlar da ne Ferrari'si falan derken ortaya çıkıyor işte. İnanılmaz hikaye değil mi? Serin hikaye.
Evet.
Serin.
Ne hikaye? Ya of ya. Sen Sarp Apak mısın ya?
Sarp Apak'la ne ilgisi var?
O bir dizisinde diyordu ya cool yerine serin.
Evet Ece. Sarp Apak.
Ey,
Hiç değilim ya. Efendim.
sevimsiz.
Ne yapıyorsun şu an?
Şuradaki tahtayı almaya çalışıyorum. Boyum yetmiyor. Boğaç beni kaldırsana şuraya.
Neredesin?
Hah tamam.
O ağaçlık yere mi gittin? O a, odun toplarken ne yapman gerekiyor biliyor musun?
Hı hı.
En alttaki odunu kırarak başlama.
Evet.
Bir üstünden başla. Sonra o en alttaki odunun üzerine çıkıp e, en üsttekini öylece alabilirsin. Yani birçok ağaçta alabilirsin. Alamadığın ağaçta artık alma.
Vay.
Üzerinde seed var mı? Ece ben böyle obsesifmişim böyle. İnan dünyanın en büyük şeyini kuruyormuşum. Wheat farmını falan böyle. Yani üç bölümdür tek dert ettiğim şey sanırım şu hayatta seed.
Ben.
Ee, dokuz tane varmış. Sende ne kadar var? Var mı ya da seed?
Ne?
Ne kadar var?
Var.
Bak bakayım inventory'ne.
Sanırım.
Bu soruyu sorunca mesela var sanırım diye demek yerine inventory'ne bakmanı teşvik etmeye çalışıyor.
yirmi dokuz tane. Tamam hadi sus ya. yirmi dokuz tane var.
dokuz tane. İyi tamam, burası fena olmadı. Ee, odun yapalım. Tamam.
Bakayım ne yaptın güzelim adayı.
Gayet çirkin bir şey yaptım ama şu an hayatta kalmamızı sağlasa yeter yani. Devamlı balık tutmak istemiyorum çünkü. Basma sakın onlara.
Vay.
Gerçi onu update'te kaldırdılar mı emin değilim. Ne yaptın?
Ben buraya başka bir şey ekeceğim.
Ece ben onları elimle yetiştiriyorum. Hiç elimle yetiştirmiyorum ya.
Tamam Boğaç yapma.
Hacı şu tavuğu döv şuradan gitsin bu. Yürü lan. Ece birden emekli oldum ya. Sen ne yapıyorsun?
Ya.
Oraya ekilmeyecek bir şey ekmeye çalışıyorsun değil mi?
Hayır ekeceğim.
Bu soruma cevap değil.
Hah, bak. Aa bu ne Boğaç?
Oha o ne lan?
Niye bu,
<laughs>
niye bu kadar büyük?
Gerizekalı. Çok şık oldu Ece. Bu bizim ağacımız olsun mu? Ya ne yapıyorsun ya? Yemek yiyeceğiz orada. Allah Allah. Şu yanlara ek bari.
Burada mı yemek yiyeceğim?
Yemek yiyeceğiz orada doğru bir kullanım olmadı.
Bir bak tarlalar şey olur, korunur böylece hayvanlar gelmez.
Ben şimdi onunla ilgileniyorum. Odun topladın mı? Güzel.
Evet.
Nasıl topladın mesela? Kaç? Ne yapıyorsun ya?
Böyle.
Komik misin sen? Hı? Boş zamanlarında komiklik mi yapıyorsun?
Hayır. Hayır. Sen de yapmışsın ve işin kötü tarafı yaptığını sanıyorsun.
Yok, bir şey diyeceğim. Ben de kendi kendi tarlamı yapmak istiyorum.
Ya kendi tarlam ne demek ya?
Yapabilir miyim?
Allah Allah. Bu ne bolluk.
Çiçek, çiçeklik tarlamı.
Çiçek tarlası yap sen.
Evet, çiçeklik tarlamı yapacağım buraya. Nasıl yapıyoruz?
Çiçeklik Tarlam adlı bir kitap çıkartıyorsun önce. Ece.
Ne?
Yatak yapmamız lazım. Wool var mı üzerinde?
Yok.
Tamam, git koyun öldür o zaman.
Papatya.
Git git koyun öldür diyorum sana. <laughs>
Really?
Evet. Gerizekalı. Ya bu kadar vahşi bir insan olmamalısın ya. Doğaya karşı. Sanırım öylesin ya.
Değilim var. Hiç değilim. Böyle şeyler deyip de gereksiz duyarlı vejetaryenler üzerimize çekme lütfen. Başımıza bela alıyorlar sonra.
<laughs> Evet. Hayda. Farklı renklerdeymiş bunlar ya. Öf.
Tavşan.
Ya tavşan değil.
Yok, tavşan da tüyü var.
Ece, tüyle bir işimiz yok.
Yok, düştüm öldüm ben. Yani canım gitti.
Tam dikkatli ol. Please.
Hmm. Yok, buralarda şey yok. Koyun yok.
Vardır vardır. Ben gördüm etrafta.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok, ben sana habersiz birkaç tane daha öldürmüştüm.
Nerede o wool'lar? E, bir de inventörüne bakar mısın wool olup olmadığına? What the f-
Yok. Wool neye benziyor ki? Ha, wool'um, wool'um üç tane var.
Wool yazıyor üzerinde. Hah, tamam. Şimdi <clears throat> e, şeyde buluşalım.
Yeter mi ki?
Yeter. Üç tane lazım.
Bir şey diyeceğim. Şu atı, atı öldürsem ondan da iyi wool çıkar.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Hayır.
Çok sıkıcısın.
Değilim. Beni dinler misin?
Ne?
Şeyde buluşalım.
Neydi?
Ee, taş ya da gel bana ver o wool'ları.
Var o wool'ları.
At o wool'ları bana.
Nasıl atacağım?
Inventory'nden tutup et dışarı şey yap. At. Hayır.
Ne?
<laughs> Of ay Allah. Inventory'nden tut onu.
Ne?
Dışarı at.
Al. Maç atamadım.
Ya da Q'ya bas.
Attın mı?
Attın attın. Ama geri aldın.
Sen verdin.
Ben vermedim.
Q'ya mı basayım?
Evet.
Ha, bunu desene inventory.
Bir tane daha at. Evet tamam. Git şimdi. Bir daha görmeyeyim. Evet, yatağımızı yaptık.
Hı. Aa, bu ağaç ne güzel çit yapmışsın. Neyden koruyor bu?
Daha daha bitirmedim kardeşim.
Ağaç. Geçemiyorum. Kapıyı açar mısın? Bu ağaç. Ağaç.
Ben gidip yatağa yatağa ya da dur en son gece koyarız. Ee, hı, şunu ayarlayalım.
Sürekli adada hiçbir şey yapmadan geziyorum ve sürekli önüme şu atlar çıkıyor. Gerçekten sinirlerim bozuldu.
Hayır Ece. Hayır. Of, sanki evde evde kedi var, papağan var.
Ya ne oldu? Bir tane
Ben kediyi durdurmaya çalışıyor gibi hissediyorum ya. Gerçekten daha anlamsız bir örnek bulamazdım sana. Hiçbir şey anlamadım sana.
niye papağan? Kuş olarak aklına ilk o mu geldi?
E, evde papağan beslenmiyor mu? Evde ne güvercin mi besleyeceksin evde?
Ya muhabbet kuşu daha olası bir şey yani. Papağan besleyen kaç insan gördünüz?
Bunu mu tartışalım şimdi? Bunu mu istiyorsun?
Evet. Kaç insan gördünüz?
Gerçekten istiyorsun.
Ben hiç görmedim papağan besleyen insan.
Bir gördüm ben sana.
Kim?
Hatırlamıyorum ama öyle bir geyik vardı.
Papağan besleyen insan da olmaz olsun gerçekten yani.
Niye olmaz olsun? Niye böyle konuşuyorsun?
Ve çok saç, saçma bir hayvan. Bir kere gereğinden fazla renkli bir hayvan. Niye yani? Ne gerek var? İki, o kadar renkli bir hayvan için fazla resmi bir suratı var. Çok ciddi. Çok anlamsız bir hayvan yani. Düşünecek olursak. İki, hayır.
O kadar renkli bir hayvan için fazla resmi bir suratı var. Ne alaka ya?
Ayrıca
Hı.
dediğini tekrarlıyor falan gibi bir özelliği var. Çok saçma.
Ben de biraz önce dediğini tekrarladım. Hiçbir şeye faydam olmadı.
Bu arada ben burada kaldım. Dışarı çıkamıyorum.
Nerede?
Bilmiyorum. Bir tane bir tane çukura düştüm bu arada.
Neredesin sen? Tabii ki çukura düştün. Hop, o akşam oluyor.
Heh, çıktım. Ben gidiyorum eve.
Hadi şeye gel, evet eve gel. Gel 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 gel. Neredesin?
Buradayım, arkandayım ya gerizekalı.
Ha, gel. Sen niye kılıçsız falan dolaşıyorsun? Eline kılıcını alır mısın? Her an tehlike çıkabilir bir yerden yani.
Hı. Çıksın.
Ee, bir fikrim var. Çıkmasın.
Çıkacak.
Gir içeri. Dur bekle.
Hello, aç.
Efendim.
Bir yapayım mı?
Hop. İçi, içimden geçti.
Dur. <laughs> Neyse öpemedim.
Tamam. Hop.
<gasps>
<laughs> Ben yattım ya. Kalk tamam, ben de yatacağım. <laughs> Ben elde de elde de kılıç var gerizekalı.
Baş bu ne? Anam bir şey oluyor.
Neyse, böylece artık öldüğümüzde burada doğabiliriz. İyi oldu.
Yatağı nasıl yapıyorsun diyor.
Üste wool, alta odun koyuyorsun.
Bir tane mi?
Hayır, üçer tane. Bak bana. Ne oluyor lan? Biri düştü. Aa, at düştü.
<gasps> Niye?
Bilmiyorum, at sesi geldi sonra at burada.
Dur, bir tane de ben vurayım onu o zaman.
Hayır. Bayağı kapıyı aç diye bekliyor.
Ya düşmüş zaten mi?
Ya sonra teyim edeceğiz onları. Şimdi bana bak. Yarın bizi zor bir gün bekliyor. Ve benim dediklerimi dinlemek zorundasın. Dinleyecek misin?
Hayır.
Tamam, teşekkürler.